Delhi'deki Kızılkale yakınlarında meydana gelen bir patlama tüm ülkeyi sarstı. Ancak patlamanın kendisinden çok daha tehlikeli olan şey ise nefretin patlaması oldu. Birkaç saat içinde B J P liderleri ve Hindutva mekanizması teröristler yakalandı diyerek yine Müslümanları hedef gösterdi. Kuzey Hindistan'ın dört bir yanında Müslüman erkekler gözaltına alındı. Delhi'den Uttar Pradesh'e, Bihar'dan Assam'a tutuklananların ortak bir özelliği vardı, inançları. Ancak işin garip tarafı şu ki, terörist olarak adlandırılan herkesin kimlik kartları ceplerinde bulundu. Gerçekten mi? Teröristler ne zamandan beri böyle bir terör eylemine karıştıktan sonra kimliklerini yanlarında taşıyorlar? Sanki dinleri tespit edilsin diye bekliyorlar gibi. Narendra Modi hükümeti soruşturmayı ya da gerçekleri beklemedi. Acıyı siyasi bir silaha dönüştürerek Müslümanları terörist olarak yaftalamak için harekete geçti. Patlama soruşturması bir propaganda kampanyasına dönüştü. Bütün bir toplumu karalamaya yönelik bir kampanya. Assam'daki bu cadı avı tehlikeli bir hal aldı. Clarion India'ya göre aralarında emekli bir müdürün de bulunduğu beş Müslüman kışkırtıcı içerik yaymak suçlamasıyla tutuklandı. Suçları mı? Şiddet değil, terörizm değil. Sadece kelimeler. Asılsız suçlamalara meydan okuyan sözler. Eleştiriler bunun bir çeşit baskı olduğunu söylüyor. Tüm Müslümanları şüpheli olarak göstermeye yönelik sistematik bir girişim. Her sesi bir tehdit gibi gösterme çabası. Her muhalefeti terörizm olarak gösterme çabası. Üstelik bu hedef gösterme Assam'la da sınırlı değil. Doktorlar, profesörler, sıradan vatandaşlar. Hepsi bir şüphe bulutunun gölgesinde tutuklandı. Müslümanlar damgalanıyor, aşağılanıyor ve susturuluyor. Yasalar tarafından değil, ulusal güvenlik kılığına bürünmüş nefret tarafından. Bu kanun ya da düzen değil. Bu B J P'nin Hindutva siyaseti tarafından dikte edilen seçici adalettir. Bu, korkunun bölmek, kontrol etmek ve kutuplaştırmak için kullanılmasıdır. Hükümet masum insanları hiçbir delil olmaksızın terörist olarak yaftaladığında insanların hayatını mahvediyor. Toplumsal nefreti körüklüyor, radikallere nefret etmeleri için, ılımlılara ise umutlarını kaybetmeleri için bir sebep veriyor.
O halde asıl soru şu. Bu patlama sadece Delhi'ye yönelik bir saldırı mıydı? Yoksa Hindistan'daki Müslümanlara bir kez daha saldırmak için düzenlenmiş planlı bir eylem miydi? Çünkü günümüz Hindistan'ında hakikat mahkemede kanıtlanan şey değil, hükümetin ilan ettiği şeydir ve asıl tehlike de tam olarak budur.